2025 yılının en iyi 25 filmiyle sizlerle bu seneyi arkamızda bırakmaya karar verdim arkadaşlar. Yani bu yıl geçtiğimiz yıllara göre listeye film almakta biraz zorlandım. Şimdi genel çerçevede bakınca şey diyebilirsiniz. Ulan 25 tane film koymuşsun ama hepsini toplasam bir tane film bile etmez. Genel memnuniyetsizlik çağında tabii ki artık insanların üzerinde hemfikir olabileceği, koşulsuz bir şekilde muhteşem bir film diyebileceği bir film olmadığından dolayı haklı bir yorum da olabilir ama bu sene genel anlamda korku filmlerinde özellikle bir sıçrama vardı, bir çeşitlilik vardı. Fakat geçtiğimiz senelere göre işte 2023'e 2024'e göre kıyaslandığında biraz zorlandım bu 25 film arasında seçim yaparken diyorum. Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir yıla girmek üzereyken ne kadar heyecan yaptınız bilmiyorum ama bu arada yeni bir yıla girmeye de çok hazır değilim. Yani ben hala kendimi şöyle Mart Nisan ayındaymış gibi hissediyorum. Bu yıl çok hızlı geçti, çok koşturmacalı geçti. Böyle paldır küldür geçti. Bu süreçte de aslında beklediğimden daha fazla film izlemiş olduğumu fark ettim. Hani izleyecek film bulamıyoruz. Yeni filmler çok boktan. 2010'dan sonrasını kes at falan filan diyoruz ya bazen. Birazcık haksızlık yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü bu yıl beni heyecanlandıran filmler olmuş ve beni heyecanlandıran filmlerde de temel bir böyle kendini arama, böyle bir hüzün, böyle nihilistik bir yaklaşım falan olmuş. O yüzden bazı listelerinde biraz duygusal anlamda nasıl hissettiğimizle alakalı olduğunu hatırlatan bir liste oldu diye tahmin ediyorum. İki bölüm halinde işleyeceğiz bu yılın en iyi filmlerini. Bu bölümümüzde 12 film olacak. İkinci bölümümüzde 13 film olacak. 25 filme tamamlayacağız. Dediğim gibi korku filmleri açısından zengin bir yıldı ama ne yazık ki izlerken bu yılın listesine koyarım dediğim filmlerin hiçbirini listeye koyamadım. Bunların başında Nosferatu geldi ama nitelik olarak değil de çok böyle eşik bir dönemdeydi. Yani 2024'ün listesine girmesi gerekirken 2025'in ilk günlerinde izlediğim için onu hala bir 2024 filmi olarak değerlendiriyorum. Zaten 2025 korku filmleri yılı mı serisinde de bu filmlerden bahsettik. Onun dışında tabii ki Companion gibi, Together gibi, Weapons gibi, The Monkey gibi ve Final Destination, Bloodlines gibi filmlerde yani hepsinden bir tatmin duyduğumu söyleyebilirim. Hepsinin belli bir çizgide olduğunu, keza Bring Her Back de aynı şekilde. Yani bu filmlerin hepsinden aslında keyif aldım. Ama en iyi 25 filmimin arasına sokamadım ne yazık ki. Ya şöyle söyleyeyim, yılın son maratonunda bazı sürpriz isimler birazcık daha ağır bastı listemde diyebilirim. Yine aynı şekilde The Long Walk'tan da hoşlaşmış olsam da yani tabii ki tatsız, tuzsuz ve ruhsuz bulundu insanlar tarafından ama son dönemeçte, son kavşakta izlediğim halde ne yazık ki onu da listeye alamadım. Ha, Listeye aldıklarımın hiçbirini de yeterince iyi bulmayabilirsiniz ki pek çoğunda zaten benimle aynı fikirde olmayacaksınız. Çünkü daha önce de söylediğim gibi artık iyi filmler konusunda hemfikir olabilmek gerçekten bu çağda çok zor. Yani bu filmin burada ne işi var, o filmin orada ne işi var falan filan. Bunu zaten çok sık duyacağım. Hepsine de hazırım. Toplanın gelin arkadaşlar. Aslında en ağır toplardan biriyle başlamak istiyorum. Onu böyle hemen geride bırakma fikriyatındayım.
One Battle After Another. Savaş üstüne savaş.
Yılın en çok konuşulan filmiydi ve yılın en büyük batışlarından biri, hatta değil son yılların en büyük batışlarından biriydi. Çok acayip bir şekilde insanlar antipati beslediler filme dair. Çünkü daha film vizyona girmeden önce vay ulan be son yılların en büyük filmi geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Evet ulan bekleyemiyoruz, deliriyoruz falan filan. Haksız değiller bu arada çünkü son yıllarda gerçekten de sadece sinemada deneyimlenebilecek büyük filmler eğer bir blockbuster değilse, yani bir süper kahraman filmi, bir felaket filmi, bir remake falan filan değilse göremiyoruz. Yani orijinal bir yapımı ya da düzgün uyarlamaları çok sık ne yazık ki beyaz perdede artık eskisi kadar göremiyoruz. Şimdi 2025 zaten belli ölçekte de kurak geçen bir dönemdi. Dolayısıyla Paul Thomas Anderson'ın
One Battle After Another
elbette ki sinefiller tarafından yolları dört gözle beklenen bir yapımdı. Thomas Pynchon'ın Vineland adlı kitabı 1990 yılında okuyucuyla buluşmuş olsa da Reagan rejiminin etkilerini 90'lara sürükleyen bir kitaptır aslında. Paul Thomas Anderson ise 90'ların kaygılarını günümüz politik iklimiyle buluşturmayı başardığı bir filmle karşımıza çıktı. Bana göre son yıllarda anlatı momentumu en güçlü yapımlardan biriydi. Tabii böyle olunca çok da fazla linç yiyorsun ister istemez. Ya bu mu lan abarttığınız film oluyor. O yüzden böyle filmlerin baştan büyük büyük abartılmasına biraz karşıyım. Çünkü böyle bir abartıdan sonra insanlar ne yazık ki kendilerini akışa bırakmak istemiyorlar. Yani bu kadar abartıldıysa bunda kesin bir bokluk vardır diyerek işte senaryoda boşluklar vardı. Anlatı bazı yerlerde sarkıyordu ve toparlanamıyordu. Karakter derinliği yeterince güçlü değildi gibi tamamen spesifik yorumlarla saldırmaya başlıyoruz bunlara. Şöyle bir durum var. Bence ilerleyen yıllarda şu açıdan fark yaratacağını düşünüyorum. Stüdyo filmi ve otör dengesi açısından bu dönemde kimyası en iyi tutmuş yapımlardan biriydi. İyi veya kötü sinema salonundan çıkınca film izlemiş gibi hissetme, o hissiyatı tekrar bir yaşatması adına, yani çok fazla film yok arkadaşlar, bunu bir kabul edelim. Anderson, Pynchon'un hikayesine böyle tam sadakat sunmasa da eleştirel yapıyı güçlü bir biçimde inşa etmeyi başarıyordu burada ve Reagan'ın mirası olan her şeye kafa göz dalma ediminden de hiçbir şey kaybetmiyordu. Genel izleyicinin radarına görünür bir art house film olması sebebiyle ayrı bir şekilde tırnak açılması lazım ve Anderson'ın aslında en light yapımlarından biriydi. Yani içeriğindeki kıvamın yoğunluğu bir merkezi eğlence biçimi olarak sinemayı tüketenlere de hitap ediyordu. Ha buna rağmen film gişede gerçekten de çok ağır cortlamış oldu. Anderson'ı bu sebeple eleştirenler de oldu. İşte kendi dilinden fazla feragat ettiğini söyleyenler de oldu. Ama genel olarak bakınca benim de son yıllarda sinemada izlemekten En çok keyif aldığım yapımlardan biriydi diyebilirim. Şimdi devam edelim madem öyle Bugonya'yla. Yorgos Lanthimos'un olmaya çalıştığı şeyi bir türlü sevmesem de, onun böyle bir fikirlerine bir türlü ısınamasam da filmlerindeki genel üretimi ve becerilerini gerçekten de seviyorum. Ya hayranlıkla takip ediyorum ama şundan tabii ki çekiniyorum. Yani Yorgos Lanthimos snobu olarak anılmak istemiyorum. Belki de bu yüzden böyle bir yorum yapıyorum. Yani şimdi Lanthimos da Favourite'den sonra bir hype yoğunluğu yaşamış olsa da Poor Things ile hızlı bir dönüş yapana kadar da belli bir seyirde kaldı aslında. Herhalde bu projeleri pişirdi diye düşünüyorum. Yani şu anda çünkü bir vites düşürme döneminde anlatı açısından ama düşük viteste hızlı üretim yapıyor. Yani çünkü bu yıl hem Kinds of Kindness'la hem de Bugonia ile salonlarımıza konuk oldu kendisi. Yani şimdi Bugonia özeline gelecek olursak da
Bugonia aslında 2003 tarihli Save the Green Planet filminin yeniden uyarlaması ama böyle birebir motomot bir yeniden uyarlama değil. Yani temel fikirler alınmış elbette ama onu biraz daha bugünün komplo yaklaşımlarına komşu hale getiren belli başlı fikirlere ev sahipliği yapıyor.
Komplo teorileriyle kafayı kırmış olan Teddy ve kendini asistan bellemiş olduğu Dom, global bir medikal şirketin CEO'su olan Michelle Fuller'ı uzaylı olduğu gerekçesiyle kaçırmaya karar verir. Çünkü bunlara göre Michelle paravan olarak kullanmış olduğu bu şirket sayesinde aslında insanlar üzerinde deney yapmaktadır. Yani burada Lanthimos tarzı absürtlük bilinç çatlaklarından fışkırsa da illaki finale kadar bu iki manyak haklı olabilir mi sorusunu sordurması açısından önemli bir yapım vardı karşımızda. Estetik yaklaşımı, atmosfer yaratımı ve rahatsız edici ikilemiyle birlikte bence yılın en dikkate değer yapımlarından biriydi. Ve Lanthimos'un genel tavrına göre ben bunu da biraz light ama daha kolay, daha sindirimli bulduğumu söyleyebilirim. Zaten Lanthimos genel olarak burada komplo kültürünün ruh halini deşmeye çalışmış ve nihayetinde bu kültür politize bir şiddete evrildiği için günümüz dünyasında belli bir tehlike arz ettiğini gayet böyle eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalışmış. Yine yılın en çok keyif aldığım yapımlarından biriydi kendisi diyorum ve devam edelim. Yine bu yıl sadistçesine keyif aldığım yapımlardan biri diyebilirim. Yani son yıllarda kendimi böylesine suçlaya suçlaya izlediğim başka bir film yoktu. No Other Choice'tan bahsediyorum. Ya arkadaşım zaten Park Chan-wook bu filmi yetiştirir mi diye bütün Cannes Film Festivali'nin akışı değişti neredeyse arkadaş. Öyle bir yapım ama yani şöyle söyleyelim, kapitalizm eleştirisi kalıbının kendisi bile yapış yapış bir klişe balçığına dönüşmüşken Park Chan-wook'un detaylı ve birbirinin içerisine ustaca geçirilmiş mizansenleriyle hem gerilimi hem de mizahı böylesine diri tutmasına şapka çıkartmamak elde değil arkadaşım. Yani gündelik hayatta karşılaştığımızda ya da ondan bundan duyduğumuzda böyle he diyerek geçtiğimiz trajediler ile zifir gibi karanlık bir mizahı bir araya getirmeyi başarmış. Yani bu yöntem açısından ben No Other Choice'u 90'lardaki Coen kardeşler filmlerinin Ritmine biraz benzettim diyebilirim. Yani özellikle o garip denk gelişler ve zengin mizansenler açısından Park Chan-wook'un son yıllardaki en çarpıcı kara mizah örneklerinden birine imza attığını düşünüyorum. Elbette 25 yıldır pilavı kaynatıp tekneyi yüzdürmeyi başardığı sistemi alt üst olan ana karakterimiz Mansu'nun her adımda daha da kırılganlaşan erkliğini de cebine atıp dişleri daha da sivrilmiş bu ultra kapitalist sistemin acımasızlığına karşı Allah Allah kendi absürt yöntemleriyle mücadele etme biçimi içerik açısından benzeşse de stil açısından Coen'lerin genel yapımlarından ayrılıyor diyebilirim. Yani son dönemde ağlama duvarına dönen LinkedIn ana sayfasının acıklı bir portresi var aslında burada. Yani kapkara mizahı, şahane sinematografisi ve Wook'un anlatı diliyle özdeşleşen çarpıcı anlarıyla yılın en eğlenceli mahsullerinden biri. Yani bu kadar trajik bir meseleyi, bu kadar böyle depresif bir hikayeyi garip bir şekilde bu kadar eğlenceli işlemesi ki bu yıl bütün yapımlarda bunu görüyoruz. Yani hikayelerin muhteviyatı kapkaranlık ama bunu bir şekilde eğlenceli bir biçimde bize sunmayı başarmış özellikle usta yönetmenler. Devam ediyoruz. Yine nihilistik tandanstan gidelim madem. Life of Chuck'la devam etmek istiyorum. Dedik ya bu yıl kara mizah evet revaçtaydı ama diğer taraftan da böyle küçük detaylara yönelen filmler bende daha fazla karşılık buldu diyebilirim. Yani unuttuğumuz, hatırımızda çok böyle gerilere ittiğimiz bazı değerlerin aslında bizi ne kadar ışıldattığını hatırlatan filmler vardı. Yani paradigmanın getirmiş olduğu sanırım yaklaşım buydu bu sene ağırlıklı olarak ve Life of Chuck'ta da bunu gördük aslında. Stephen King'in 2020 yılında yayınlanan If It Bleeds adlı kitabında ki bizde de Altın Kitaplar tarafından Kan Varsa adıyla çevrilmiştir. Life of Chuck, Chuck'ın hayatı hikayesinden uyarlandı beyaz perdeye. Yani bir şeylerin sona ermesi hissi son zamanlarda çok sık karşıma çıkıyor. Bu oyun dünyasında da Clair Obscur Expedition 33 ile karşıma çıkmıştı. Yani bir şey sona ermeye başlıyor ve o sona doğru giderken elindeki şeylerin kıymetini bilmek, elindeki şeylere dönüp bir bakmak, yitirdiklerinle çok fazla vakit geçirmemek üzerine bir anlatı var. Ve bu birazcık bana post pandemik süreçten de miras kalan bir travmaymış gibi gelmeye başladı aslında son zamanlarda. Charles Chuck Kranz'ın hikayesinin sonunu evrenin sonuyla özdeş tutma biçimi ölüm gibi acı bir spoiler ile yaşadığımız halde hayata bir anlam yükleme çabamıza sanki böyle bir nanik çekiyor gibiydi. Hikayede literal hale gelen durum insan olmanın genel kırılganlığı üzerine hüzünlü bir meditasyon gibiydi adeta. Kendini aslında kötü hissedebileceğin türden bir kendini iyi hisset filmi olarak yılın bana göre hem en yapıcı hem de en yıkıcı anlatılarından biriydi diyebilirim Life of Chuck için. Gelelim Nouvelle Vague'e. Ya bu yıl için Richard Linklater'ın yılı diyebilir miyiz? Yani Linklater'la birlikte Steven Soderbergh sanırım en parlak mahsullere imza attılar. İkişer filmle karşımıza çıktılar bu yıl. İkisini de her iki filmini listeye aldım. Sinemaya dair farklı yaklaşımları olan Linklater'dan yeni dalga hikayesi dinlemek kadar normal bir şey olamaz. Fransız yeni dalga sinemasının doğumunu neredeyse dokümentarist bir yaklaşımla ele alıyor burada Richard Linklater abimiz. Jean-Luc Godard'ın Serseri Aşıklar filminin yapım sürecine eğilirken döneminde bir fotoğrafını çekmeyi başarıyor. Yani yeni dalga sinemanın baştan hacklenmesi hadisesiydi. O yüzden sinema ile ilgilenen pek çok insanın hayatının bir döneminde ekstra mercek altına aldığı bir yaklaşımdır. Agnès Varda olsun, Claude Chabrol olsun, Jean-Pierre Wölfl olsun, Truffaut olsun ve nihayetinde Godard olsun, hepimiz böyle yeni dalgadan acaba burada nasıl bir hacklenme durumu var diyerek özellikle üniversitede radyo, sinema, televizyon ya da herhangi bir yaratıcı bir bölüm okuduysanız yeni dalganın zaten yamacından geçme gibi bir lüksünüz yoktu. Hem bir yaratıcı rekabet, hem yer yer entelektüel züppelik, hem de bir arayıştır aslında yeni dalga sineması. Richard Linklater da yeni dalga ile özdeşleşen en büyük filmlerden birinin yapım sürecini mercek altına alarak devrimci sinema ruhunun dokusunu bizlere yeniden tattırmayı hedeflemiş burada ve bence gerçekten de başarılı olmuş. Madem Soderbergh'den bahsettik, Soderbergh'ün Presence'ına da hemen şuracıkta bir yer vermek istiyorum. Dediğim gibi Soderbergh de bu yılı iki güzel yapımla kapamayı başardı. Presence kesinlikle yılın en nihilistik gerilim örneklerinden biriydi bana göre. Hayalet kameraya yani POV fikri bizim için çok yeni bir şey değil ama burada gerçekten de Soderbergh ellerinde ilgi çekici hale gelmiş. İzlenimsel bir hayalet hikayesi var yani karşımızda ve Soderbergh oldukça sade ama bir o kadar da rahatsız edici, adeta avuç kaşıtan bir anlatıya imza atmayı başarmış. Filmin genel olarak böyle loş bir sessizliği, loş bir havası var aslında. Tipik bir gerilim filmi bekleyenler için büyük bir hüsran olabilir. Yani bir çeşit form deneyi diyebiliriz aslında Presence için ve temelde bastırılmış suçları ve hatırlanmak istemeyen travmaları gizli bir şematizmle sunmayı başarmış diye şuraya bir not iliştirebilirim. Yani zaten filmi izledikçe, filmin içine girdikçe aslında bir süre sonra oradaki o izlenimci hayalet, o POV fikrinin ete kemiğe bürünmüş hali sizler oluyorsunuz. Yine hız kesmeden devam edelim. Hatta şöyle hızlanalım birazcık böyle. F1 The Movie ile birlikte şöyle bir gaza basalım birazcık eğer tempomuz düştüyse. Şimdi organik blockbuster zaten yıllardır aradığımız şey ve Top Gun Maverick'le birlikte zaten bunu ne kadar arzuladığımızı gişede göstermiş olduk boomer sinema severler olarak. Joseph Kosinski zaten Top Gun Maverick'te Tom Cruise'un tedrisatından geçerken organik sinema yapmaya dair becerisinin de sadece Tom Cruise'un başarısının ürünü olmadığını kanıtlıyor bizlere F1 The Movie ile birlikte. Motor sporları filmleri zaten sandığımız kadar yok piyasada. İşte şurada hani iki tane üç tane film gösteriyoruz dönüp dönüp. Bunlar da zaten yakın tarihli filmler. İşte Rush olsun, Ford vs Ferrari olsun. Birazcık daha bu Gamifikasyon olarak kullanan Gran Turismo olsun falan filan. Yani bu açıdan zaten F1 gibi bir filmin iyi kurgulandığı ve yapısal anlamda matematiği iyi işletildiği halde zirveye oynayan yapımlardan biri olmamasına imkan yok. Burada da kurmaca takımın kurmaca timi olan genç Joshua Pierce ile yaşlı kurt Sonny Hayes'ın aslında bireysellikten kolektife doğru nasıl adım adım gittiklerini ve tansiyonun nasıl zirveye adım adım çıktığını görüyoruz. Yani son zamanlarda eğlence sineması adına matematiği bu kadar güzel kurgulanmış bir yapım izlemedim. Gerçekten de soluksuz izledim bu arada. Teknik detayları bu kadar yüksek olup da hayatının bir döneminde F1 izlemiş ya da artık F1 izleme dönemleri, takip etme dönemleri çok çok gerilerde kalmış benim gibi dedelere bile her şeyi sıfırdan hatırlatıyor. Yani bu kadar teknik bir film içerisinde hiçbir teknik bilmeden neredeyse her şeye hakim oluyorsunuz ve o mücadelenin bir parçası haline getirmeyi başarmış sizleri yönetmen Kosinski. Tabii IMAX deneyimi olarak da muhteşemdi. Yani son yıllarda böyle bir sürü vırtlak zırtlak IMAX filmi izliyoruz ama F1 kesinlikle IMAX'in hakkını veren ender yapımlardan biriydi diye düşünüyorum. 7'den 70'e herkesi içine çekebilecek yağ gibi kayan bir kurguyla bence popüler sinema adına büyük bir başarıydı. Madem öyle, madem hız kesmiyoruz dedik, böyle çataralı pataralı, vurmalı kaçmalı, dövmeli patlamalı filmler niye yok? Bizim listemizde olmaz mı? İlla ki olacak. Burada da The Shadow's Edge'den bahsetmek istiyorum. Ya Shadow's Edge'in zaten bizim için bir manevi değeri var. Niye? Çünkü 71 yaşında hala aksiyon ile coşan bir Jackie Chan var arkadaşım karşımızda. Yani Jackie Chan'i son yıllarda tam olarak hak ettiği yerde göremediğimize inanıyorum. İşte The Shadow's Edge ona hakkını teslim eden bir yapım diye düşünüyorum aynı zamanda. Yapay zeka ve siber güvenlik çağında bütün bu cendereyi akıl almaz yöntemlerle kırmayı başaran bir suç çetesine karşı yaşlı kurt olarak geri dönen Ajan Wang'in hikayesi size çok ama çok tanıdık geliyor olabilir ama kesinlikle hala bu tür alıcısı var arkadaşım. Ben Jackie Chan, sen zaten bir şekilde bunu satmayı biliyorsun bence. Bu filmin tek ağır topunun Jackie Chan olduğunu söylemek de haksızlık olacaktır. Tony Khan'ın canlandırmış olduğu Long Shank karakteri, yani arkadaşım son yıllarda böylesine manyak, böylesine sıra dışı, böylesine ölmek bilmez bir kötü karakter görmedik. En son The Raid Redemption'daki Mad Dog vardı. İşte bu Mad Dog'un iki katı arkadaşım yani. Son yıllarda gördüğüm en psikopat villain, yani bunu tekrar bir altını çizeyim. Zengin koreografiler, temiz bir aksiyon ve şehrin atmosferinden yararlanma biçimi açısından ki Macau'da geçiyor bu arada. Macau bu arada de facto bir ülke arkadaşlar. Kişi başına düşen milli gelirin en yüksek olduğu ülkelerden biri. Böyle korkunç, hayvani, distopik gökdelenlerin yükseldiği bir yer. Ben de önümüzdeki yıllarda bir gidip bakmak, bir fotoğraflamak istiyorum. Bir ön izlemesini yapmış oldum yani. Yaşayan bir şehir var aslında. Böyle sanki Naughty Dog'un bir oyunuymuş gibi yaşayan bir şehir yapmayı başarmışlar. Bu da ayrıca hoşuma gitti. Muhteşem bir Çin-Hong Kong ortak yapımı diyebilirim. Son yıllarda izlediğim en başarılı kurguya sahip Çin-Hong Kong evliliği duruyor karşımızda. Secret Agent'la devam etmek istiyorum. Film ekiminin en fazla hype'lanan filmiydi kesinlikle. Çünkü Brezilya böyle 4, 5, 6, 7 yıllık aralıklarla gerçekten güçlü uluslararası filmler çıkarıyor ortaya. İşte Secret Agent 2025'te tam dolaşıma girmedi ama 2026'da genel izleyicinin radarına takılabilecek bir film. Sadece buradaki sıkıntı birazcık pazarlaması yanlış olabilir. Buradan bir aksiyon filmi bekleyenler olabilir. Onları biraz yanıltacaktır diye düşünüyorum. Siyasi baskıdan kaçan Marcelo'nun gizli kimliğiyle açmış olduğu hayatındaki yeni sayfaya odaklanıyor filmimiz. Yani temel bir adaptasyon problemi ve kimliksizlik problemini yansıtıyor aslında bizlere. Bir aksiyon filminden ziyade dengeli bir politik gerilim var. Hatta bir politik dram var da diyebiliriz. Devlet şiddetine karşı bireyin ve toplumun hafızasını muhafaza etme çabasını görüyoruz aslında burada. Bilindik bir şekilde devlet şiddetinden kaçma, kendini bu yapıda var etmeye çalışma, suyun üzerinde kalma hikayesi var burada. Girift ifadelerle perdeye taşımayı başarmışlar sağ olsun bunu. Marcelo'nun dönüşüm hikayesi sanıyorum son yıllarda beyaz perdede tanıklık ettiğim en etkileyici ve en ikna edici dönüşüm hikayelerinden biriydi diyebilirim. Şimdi gelelim gelmiş geçmiş en fazla gelir elde eden, en fazla gişe yapan animasyon filmine. Yani ben kendimden birazcık utandım çünkü bu filmi ne yazık ki birkaç hafta önce keşfettim ki bunun bir de ilki varmış, onu da keşfettim. Aslında önce ilkini keşfettim. Neden bahsediyorum? Ne Zha 2'den bahsediyorum. Şu anda da kendisi dünyada bu zamana kadar gelmiş geçmiş en fazla gelir elde eden 5. film olma özelliğini taşıyor. Çinli Enlight Pictures'ın 80 milyon dolar gibi optimum bir bütçeyle ortamlara salmış olduğu bu şey sadece Çin'de 796 milyon dolarlık bir gişe yaptı. Dünya çapında total getirisi ise 2.13 milyar dolar oldu kendisinin. Çinlilerde tabii ki birazcık milliyetçi sahiplenme de var biliyorsunuz. Ürettikleri yapım böyle milliyetçi duygularla hemen sahiplenirler. Bakınız işte geçen sene Black Myth Wukong o zaman işte en çok satan oyun falan filan. Çünkü satışları büyük oranda Çin'de gerçekleşti. Burada da evet 796 milyon doları Çin'de kapması ve manyak gibi izlenmesi dünyada da bir karşılık buldu ister istemez. Ama tabii şöyle bir durum var. Puanlamalar ve eleştiriler global pazarda aynı etkiyi ne yazık ki göstermiyor. Ama ne olursa olsun Ne Zha 2 kesinlikle yıllardır Disney, Pixar ve DreamWorks cenahında aranan kanı bünyesinde barındırıyor arkadaşım. Yani bu film öyle bir anda öylece patlayan, demografik avantajıyla sükse yapan bir Çin animasyonu değil nihayetinde. Çin söz konusu olduğunda böyle çok sistemli, kitlenin damarına sıkıca basan, teknik olarak da çıtayı yükselten bir kombinasyonun ürününden söz ederiz. İşte Ne Zha 2 tam olarak böyle bir yapım. Yani Çin'de zaten kolektif hafızalara yerleşmiş bir mitin modern ve hiperdinamik bir yeniden yorumu olarak tabii ki sükse yapacak. Ama global anlamda da bu kadar patırtı kopartmasında şaşılacak bir taraf kesinlikle yok. Yani yine aşırı abartılı koreografiler, devasa savaşlar, bilindik bir aydınlık karanlık çatışması, işte her biri başarılı bir biçimde dizayn edilmiş çok karakterli yapısı falan filan. Yanisinin yanisi Ne Zha 2 de Bu yakın tarihte başarılı olan pek çok yapım gibi aslında çok yeni bir şey yapmadı. Sadece zamanında yapılmış olan güzel şeyleri izleyiciye hatırlatmış oldu. Gelelim yine yılın çizgi dışı komedi örneği olan The Baltimorons'a. İsminden zaten beni yakalamıştı ama onun öncesinde zaten Duplass kardeşler yapımı ama tam bir ortak yapım değil. Yani Jay Duplass'ın işin içinde Mark Duplass olmadan yapmış olduğu ilk yönetmenlik deneyimi bu. Son yıllarda biliyorsunuz zaten komedi filmlerinde aşırı nihilistik bir hava var. Öyle carlayan, bağıran komedi filmleri göremiyoruz. Birazcık daha böyle yavaştan giden, vitesi çok hızlı arttırmayan komedi filmleri görüyoruz. İşte The Baltimorons da onlardan biri. Tabii filmde her zaman olduğu gibi genel bir Duplass kardeşler filmi havası var mı? Var. Yani onların tarzına aşina olanlar için çok da böyle tanıdık bir film aslında. Başarısız bir intihar girişiminden sonra nişanlısı Brittany'e söz veren Cliff bir süre sonra rehabilite olmayı kabul eder ve rehabilitasyondan çıktıktan sonra içindeki boşluğun devam ettiğini fark eder ve dişini çatlatıp da bir dişçiye yolu düştüğü andan itibaren de olaylar gelişmeye başlar. Jay Duplass burada öncül filmlerine oranla umutsuzluk ve hayata tutunma temalarını sıra dışı bir yılbaşı filminin ahenginde buluşturmuş diyebiliriz. Yani yine Duplass'ların kendilerine has mizahı alışık olmadığımız türden bir romantik komedi filmi doğurmuş burada. Özellikle de zaten Baltimore'un karakterlere sirayet eden o kasvetli havasını neredeyse başlı başına bir komedi unsuru olarak kullanmayı başarmış Jay Duplass kardeşimiz. Gelelim yine bu senenin bence çok yanlış değerlendirilen bir diğer filmi olarak Roofman'e. Öyle bir posteri, öyle bir afişi var ki filmin, sanki böyle cheesy bir aksiyon filmi, aksiyon komedi filmi izleyecekmişsiniz gibi bir hissiyata kapılıyorsunuz. Öncelikle insan olmak çok zor diyor filmdeki ilahilerden birinde ablalarımız. Ama hepsinden önce şunu belirtmem lazım. Başrolde iki tane beyaz karakter var ve hiç eşcinsel karakter yok. SJW'ler bunu nasıl linç etmediler acaba diye düşünmüyor değilim şu anda. Filme gelecek olursak bence bu yıl izlediğim en mütevazi film sanırım buydu. Böyle büyük büyük kelamları yok, en ufak bir overacting yok, gişeyi sallayacak bir hikaye falan yok. Ulan burada ne var o zaman diye soracak olursanız bunların olmaması bile büyük bir başarı diyebilirim. Filmin içerisindeki her şey göze görünmez hale gelen insani detaylar üzerine inşa edilmiş vaziyette. Yani hepimiz başımıza gelenler yüzünden birilerini ya da bir şeyleri suçlamak üzerine eğitiliyoruz ya. İşte aslında nazik hırsız Jeffrey sürekli gaza basarak yaşamanın bilançosunu gösteriyor bizlere. Yani sürekli gaza basarken bütün bu muhakeme yeteneğimize ne kadar güvenebiliriz ve ne kadar doğru, daha doğrusu bize doğru gelen adımlar atabiliriz. İşte kimilerine göre salak, kimilerine göre de tamamen genius olan Jeffrey kendi hikayesiyle, kendi duvara çarpma biçimiyle bize bunu o kadar naif bir şekilde gösteriyor ki. Özellikle son birkaç yıldır, yani öyle sanıyorum ki pandeminin getirmiş olduğu o duraklamanın da etkisiyle daha fazla konuşmaya, daha fazla tüketmeye, daha hızlı tüketmeye Ve sürekli olarak bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz ya. İşte bütün bu koşturmacanın sonunda Jeffrey grup terapisi sırasında olmam gereken yerdeyim diyerek mevzuyu noktalıyor. Benim de pandemi döneminde bu arada Salgın İstanbul hikaye seçkisi içerisinde Olmam Gereken Yerdeyim adında bir hikayem vardı. Yani oradan şu sonuca vardım, sanırım kaygılarım Jeffrey ile o dönem muhtemelen aynıydı. Ama artık neredeyse global anlamda salgın haline gelen temel anksiyete ile cebelleşen insanlığın da hemen hemen aynı kaygıyı yaşadığını söyleyebiliriz. Yani ben bu yıl şunu fark ediyorum ki izleyicisiyle akıl oyunlarına girişmeyen, meselesini dallanıp budaklandırmak için harici bir entelektüel çabaya ihtiyaç duymayan, içeriğini böyle dümdüz izleyiciye servisleyen yapımlara gerçekten de hasret kalmışız. Roofman benim için yılın son sürpriziydi diyebilirim. Yani zengin ifadeler, sade bir anlatım, Toys R Us reyonları arasında gezindiğimiz çocukluk günlerimizi anımsatan mizansenler ve ağızda eriyen M&M şekerleri kıvamında bir film diyebilirim Roofman için. Evet arkadaşlar, Retroville'de 2025 yılının en iyi 25 filminden bahsedeceğimiz silsilenin ilk halkasını burada sonlandırmak istiyorum. Bu bölümde dediğim gibi 12 tane filmi elden geçirdik. Bir sonraki bölümümüzde de 13 filmi elden geçirerek 25 filme tamamlayacağız meseleyi. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.